Her gün asit taşı, asit taşı, vallahi sıkıldım ya. Ya sanki şey taşıyorsun, içecek bir şey. Asit, ne yap asit, olacak gözlerim kör ya. Allah Allah. Asit. Çocuklar çıksana dışarı, asit var bidonda. Aç çıkın. Çıkın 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 çıkın.
Asitten yüzerek kaçtılar.
Ben ne diyeyim ya, düştü işte.
Ne yapıyorsun sen ya?
Ya kusura bakma çocuklar ya.
Gerizekalı mısın sen?
Ya hemen hemen kaçtınız da asit masit olur, gözünüz kör olur, bir şey olur.
Ya sen gerizekalı aslında ne işin var burada ya?
Ya burada asidi şu, bu tarafa asidi taşıyorum da.
Abi havuzun kenarında ne işin var ya?
Olmaz ki ya. Oğlum asidi taşıyordum ben, düştü sırtımdan.
Abi düşte bizim şeyimiz ne? Bizi yıkamak o zaman hadi. Nedir bu işindeki? Ne var bunun içinde?
Ya asit o demir eritiyoruz bunlar arkada. Fabrika var. Bilmiyorum ki.
Bir şey geldi mi ağzına mı? Yok hayır, bir şey gelmedi ağzıma ya.
Bir size bir şey olur mu? Vallahi bilmiyorum. Yani olmaz herhalde ya.
Ya nasıl olmaz ya?
Ne olur?
Sen burada ne işi var ya?
Ya Allah Allah. Arkaya çıkıp taş bir şey olmaz. En fazla bir tane gözün gider. Ne olacak?
En fazla bir göz gider.
Dalga mı geçiyorsun sen bizimle ya?
Ya espri yapıyorum, bir şey olmaz.
Espri yapıyormuş bir de asit döküyor havuza.
Şunu kesin yüzünüzü yıkayın. İyi yıka, iyi yıka. Asit kalır balır, gözlerim kör olur ya.
Fıskiye'de asitten arındılar.
Var mı gözünde bir şey?
Bakın gözüne.
Abo.
Var mı gözünde bir şey?
Ya ne yapıyorsun kardeşim ya, Allah Allah. Biz buraya zevkine geliyoruz, sen suya asidi döküyorsun ya.
Ya bilerek yapmadım çocuklar.
Allah Allah, olacak işte koskoca yerde ya.
Bilerek yapmadım, isteyerek yaptım.
Bilerek değil, isteyerek yapmış.
O da yüzünüzü...
O nasıl ya, biz isteyerek yapıyorsun ya.
Yanma var gibi ama.
Ya
Bir de
Usta
istemeyerek yaptım.
kaçtın mı?
başka bir şey yıkasık olmaz mı? Yanma var ama benim gözümde bak.
Ne var gözünde?
Yanma yanma, gözümde yanma var benim. Abi ne yapacağız şimdi? Bu suyla geçerim sadece.
Ne başka ne olacak? Suda yıka, bol bol yıkayın bakayım.
Abi siz de yani kullanıyorsunuz mu? Nerede kullanıyorsunuz? Nereye bağlısınız?
Ya asit burada kullan, asidimiz aşağıda demir üretiyoruz. Fabrikamız var. Oraya getiriyordum hani.
Ya abi çok özür dilerim ama burada aslında ne iş var? Bura havuz ya. Bura otelin havuzu ya.
Ya o diğer taraftan yol uzak ya, buradan Kestane'den gidiyoruz.
Hiçbir yere gidemezsin abi. Ben yüzümü yıkayacağım, gideceğiz. Kılıç araba ister.
Nereye gideceğiz?
Ya bana bir şey olursa ben seni nerede bulacağım? Nereye gideceğiz diyor ya.
Ben sana telefon numaramı bırakayım mı?
Oldu. Benim gözlerim kör olacak. Telefon numarası lazım olur bana.
Ya bol bol yıkasana sen yüzünü, benimle uğraşacağım.
Ben hayır arkadaş hiçbir yere gitme. Hiçbir yere gitme. Ben iyice durulacağım burada.
Her zamanki hikaye.
Yanıyor ya. Gözüm yanıyor ya. Allah Allah.
Ya yanıyor mu hakikaten gözün?
Yanıyor abi, gözüm niye yanmasın ya? Ha işte asit döktün içine.
Ya ama asit o kadar ya o kavuşmaz gözünüze 2 dakika seven.
Hayır buraya sen nereden girdin? Bura havuz ya.
Hemen.
Burası seni kim aldı içeri? Hangi görevli aldı seni bunu buradan içeri?
Abi ben zaten burada çalışıyorum da ekstra bizim iş yeri var aşağıda. O çok uzun yol oluyor biliyor musun? Biz bunu
Oldu kestirme diye buradan geçtin.
He?
Vallahi şikayet edeceğim.
Olmaz ya, olmaz ya.
Ben vallahi şikayet edeceğim ben.
Senin gözün yanıyor mu herif?
Yanıyor abi ya, yanmaz olur mu ya?
Yanıyor. İkiniz de gözü hakikaten yanıyor musun şu an?
Olacak. Yanıyor.
Hakikaten gözleriniz yanıyor yani.
Yanıyor abi. Asit ya, kolay değil ki ya.
La asit kör eder, göze yakmaz zaten. O havuzdaki klordan alabilir.
Asitten mi, klordan mı?
Hiçbir yere gidemezsin, buradasın. Hiçbir yere gidemezsin.
Buradansın derken sen...
Benim gözümün yanması gelene kadar sen buradasın.
Abi gerekeni yapacağız ya, gerekeni yapacağız.
Buradansın derken ben nereden? Ben Trabzon'um, sen neredensin?
En kötü gözüm yanıyor benim.
En çok bu gözüm. Çok kötü.
Çocuklar size psikolojik, ben size söyleyeyim. Vallahi billahi psikolojik.
Ya asit döküyorsun ya, görevli yok mu? Asit döküyorsun, psikolojik diyorsun ya. Bizi mi yakacak?
Vallahi psikolojik ya.
İşine bak, işine bak. Hiçbir yere gidemezsin sen.
Ya zaten işimi yapıyorum bir bilsen.
İşini yaptıracağım. Burada kestirme yola gitmeyi görürsün. Ben şikayet edince görürüz.
Tamam.
Oteli bile şikayet edeceğim. Buradan asitli adam geçiyor. Asitli bidonlu adam geçiyor.
Asitli adamı geçiyor.
Asitli adam geçiyor.
Otel yönetiminde şikayet edin, burada asitli adam geçiyor. Asitle bidonla geçiyor. Buradan hadi devir. Bizim suçumuz sen gerizekalı mısın ya?
Abi ne alakası? Kaza bu.
Hadi vücudum yandı benim. Hadi benim vücudum yandı. Ne yapacaktım ben?
Hastaneye gidecektin abi.
Hastaneye gidecektim. Allah Allah. Herhalde hastaneye gideceğim. Nereye gideceğim başka?
E tamam da yani bu olmadı ki.
Bir de benim vücudum yansa bunu kim ödeyecek bunun şeyini ya?
Kaç para eder senin vücudun abi?
Maneviyatını. Dalga geçiyorsun. Dalga mı geçiyorsun birader sen?
Geçmiyorum, yanlış anlama da.
Hayır dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Ama yanmadı ama abi.
Yansaydı ne yapacaktık? Gözüm yanıyor.
O zaman konuşuyorduk bunları.
Ya gözüm yanıyor diyorum bize. Gerizekalı mısın sen ya?
Abi psikolojik, vallahi billahi psikolojik.
Psikolojik diyor ya.
Vallahi billahi psikolojik ya.
Hadi ben sabahtan beri yüzüm. Gözüm niye yanmıyor o zaman?
Göz göz değil ki abi. Belki sıkıntı vardır gözde.
Döktüm yıkadım. Dalga mı geçiyorsun sen benimle ya?
Hayır, gözün hastalık vardır belki.
Ya yürü git. Vallahi hiçbir yere gidemezsin. Geç şuraya. Vallahi Tınaz. Cep telefonu getir çek. Asitli şeyi çek. Otelde çek. Hemen şikayet ediyoruz.
Cep telefonuyla çek.
Kesinlikle şikayet ediyorum. Hiçbir yere gidemiyorsun buradan. Gözüm çok kötü benim. Psikolojik değil bu. Ben sabahtan beri yüzüyorum. Gözüm yanmamış. Asit dökünce 10 dakikada gözüm yanıyor değil mi?
Babacan, seninki vallahi billahi psikolojik.
Ya psikolojik değil arkadaşım. Başta senin burada ne işin var ya? Bu otel seni kim aldı içeri? Bir görevlinin yanına gidelim beraber. Yürü. Gidelim görevlinin yanına.
Ama gözün kırmızı. Bence biraz daha yıka sonra gidelim.
Gözüm kırmızı. Tabii ki kırmızı. Ondan sonra psikolojik dersin. Biz anlıyoruz.
Ya abi 2 saat gözüne su tutuyorsun, taze su tabi.
Ondan mı kırmızı?
Ondan kızıl kızın.
Sabahtan beri biz burada yüzüyoruz.
Nerede? Burada mı yüzüyorsun?
Hayır orada yüzüyorum.
Burada niye yüzmüyorsun?
Burada kurulanıyorduk biz.
Orada niye kullanmıyorsun, burada yüzmüyorsun?
Ya sana ne arkadaş? Benim gözüm yanıyor. Sana ne ya? Otelde şikayet edeceğim. Buradan kestim yolu inşaata asitli adam geçiyor buradan. Asit taşıyan.
Asitli adam. Abi şuna şey desek, hani asit taşıyan adam desek.
Asit taşıyan adam neyse artık.
Ha.
Şikayet edeceğim. Ben hiçbir yere gidemezsin buradan.
Tamam gitmiyorum. Niye ısrarla buraya gidemezsin? Nasıl? Git yanındayım.
Gözüm asit diyor. Burada konuşuyorum bir de ya.
Abi değmemiştir. Vallahi değil.
Ya kardeşim yüzüme ne demişler?
Psikolojik.
Aha bak her taraf köpüklü köpüklü. Şuna bak aha.
Abi asit köpük yapar mı? Sabun mudur bu?
Ya arkadaşım nereden bileyim ben? Ben kimyager miyim ya? Allah Allah.
Ben kimya ederken kimyacı diyecektiniz galiba. Abicim bak sen oraya atladık döküldük sen hemen zaten uçtun.
Arkadaşım asit çabuk dağılır suda. Sen bilmiyor musun bunları? Asit taşımasını bilmiyorsun.
Ben kimya... O zaman siz kimyagersiniz.
Kimyager değil mi? Bunu bir herkes biliyor. Suya asit düştü herkes yani dağılır o suya.
Hemen dağılıyor öyle mi?
Evet.
Allah Allah. Nasıl dağılıyor?
Ya dalga mı geçiyorsun birader sen benimle ya?
Hayır be anne dağılmaz abi sen.
Yok mu görev? Tamam yürü görevin yanına gidiyoruz yürü. Yürü görevin yanına yürü gidiyoruz ya yürü. Yürü. Al o bidonu da oradan. Çok çocuk buraya girecek. Daha kimseye haber vermiyorum burada.
Abi daha kısa girmez bu saatten sonra.
Tabi girme. Ya körün biri geldi girdi ne yapacaksın?
Sokmayız ki. Buradayız.
Tamam şikayet ediyoruz. Tamam hiçbir yere gitmiyoruz. Tutanak tutacağız burada. Benim hemen de sağlık ocağına gideceğiz kardeşim.
Tutanak.
Belki benim gözümde bir şey var ya.
Hastaneye gitsek olmaz mı? Sağlık hocam.
Ya gidelim nereye gidersen gidelim yürü gideceğiz ya. Allah Allah.
Ya babacan. Kurban olayım.
Benim gözüm kötü. Ah suyun rengine bak. Suyun rengine bak.
Ne var suyun?
Dağılmaz diyor. 2 dakikada dağılmış işte su ha. Biz sabahtan beri arkadaşımla burada yüzüyoruz böyle renk yok suda.
Abi neyi dağıldı suyun?
Ya sen Allah Allah. Dalga mı geçiyorsun ya?
Abi suyun neyi dağıldı? Su aynı bildiğimiz su.
Harbi gerizekalı. Ya kardeşim bak.
Ya abi bak aha bak aha.
Allah Allah.
Alan suyu aha.
Bak tam değdir öyle güzel değdir.
Aha.
Üstüne asit oraya döküldü. Hemen üstüme döküldü.
Ya hani dağılıyordu bir dakikada.
Üstüme döküldü gerizekalı üstüme döküldü. Ha ben şuradaydım kapağın oradaydım. Sıçrattın üstüme değdi ya. Senin gibi cahillerin yüzünden böyle kaç kişi sakat kalıyorsun biliyor musunuz?
Abi. Bilmiyorum kaç kişi.
Geç sen onu geç.
Abi dalga geçmiyorum ya, sen abartıyorsun.
Bak nedir aha bak aha her taraf asit belki de boşuna şey yapıyorsun ha bak. Ver terlikleri.
Ben nasıl geçeceğim?
Az önce hiçbir şey olmaz diyordun ya.
Ama abi basarsan olur.
Kendi ağzını koyuyor kendi düşersin işte böyle.
Ama basarsan olur abi, basarsan olur.
Allah Allah. Tamam, tamam yönetim çağırıyoruz, yönetim çağırıyoruz.
Ya tamam abi.
Bırak.
Tamam ben oradan geçeceğim o zaman tamam.
Bırak ver terlikleri sen bana ver ver ver. Senin gibiler yüzünden kaç kişi sakat kalıyor belki de böyle. Cahiller yüzünden. Yürü. Gideceğiz hadi yönetime gidiyoruz. Nereye gidiyorsun?
E tamam ya ben aslen basayım abi.
Yürü. Az önce bir şey olmaz diyordun gerizekalı.
Ya Allah.
Allah Allah. Yürü.
Tutsana elimden.
Hiç ya kardeşim sen kimsin ya?
Abi düşebilirim. Düşerim abi buradan o yüzden diyorum.
Allah Allah elimde tutsana sanki arkadaşıyım ya adama bak ya. Adam yaralıyor burada bir de elinden tutsana diyor ya.
Senin ayağında terlik var, sen yerden gidecektin abi.
Cahiller yüzünden böyle çek getirme bırak ya.
Çocuk mocuk gelir ya.
Bırak fotoğraf çekeceğiz biz daha öyle. Ne oldu?
Ne fark?
Delileri kaybet burada bırak. Bırak ya bırak. Bırak yürü gel şu tarafa. Ya yürü kardeş.
Delilerimi kaybedeceğim.
Delilleri kaybettirme.
Şikayet edeceğim hiç şansın yok. Kesinlikle inşaat firmasını oteli de seninle şikayet ediyorum.
Evet kardeş getirin telefon.
Tuna. Git hemen oraya çek. Az önce bidonla oynuyordu.
Bizde 4-5 tane daha firma var ayrıyeten ha, onlar da.
Hemen ben de baktım oraya. Fotoğraf çek. Arkadaşım ben 4-5 firmayla ben seni şikayet ediyorum. Oteli şikayet ediyorum. Firma da etmiyorum. Tamam. Tuna. Fotoğrafı çek. Havuzun rengini de çek. Fotoğraf orayı da çek.
Havuzu da çek, rengini de.
Yazıyı çek yazıyı. Asistansını görsünler. Kaldırır maldırırlar bunlar şimdi oradan.
Güzel çıkmış mı abi?
Ya işine bak ya.
Ama havuz güzel ya.
Olmaz abi lütfen ya lütfen ya. Böyle şey mi olur? Biz buraya keyfi geldik.
Yürü yürü yürü.
Sen bizim keyfimizi ver var.
Ya bırak muhatap olma. Muhatap olma. Senin gözün var ne biçim olmuş?
Olmaz ya. Kardeş bir dakika ya senin neyin derdin ne senin ya?
Gözün ne biçim olmuş? Hadi gel gel. Yürü yürü.
Olmaz.
Şikayet yürü.
Elbiseleri almaya gidiyor. Tamam sen bu adamı bırakma.
Benim üstüme getir. Benim üstüme getir. Ya tamam yürü sen çabuk getir hemen yürü.
Tamam sen burada bek. Tamam.
Gerekeni görelim görev çağır ha. Buraya çok çocuk gelir bu gerizekalının yüzünden kaç kişi kör olacak belki de. Evet arkadaşım ne yapıyorsun şimdi?
O ne takılıyor, sen ne yapıyorsun?
Önce doktora gidiyoruz. Önce doktora gidiyoruz. Sonra hemen şikayet ediyoruz. Fotoğraf çektim. İstediğin yere git. Hiç fark etmez. Benim gözümde delil var burada. Gözüm kızarmış zaten. Bak bak sen iyi bak.
Bakayım abi.
Sen geç dalganı. Ya oynama arkadaşım sağa sola oynama ya.
Görüntü bozuk abi.
Ya Allah Allah sana ne milletin havuzundan ya.
Ben burada çalışıyorum.
Ya burada çalışma sen inşaatta çalışıyorsun. Beni kandırmaya çalışma.
Abicim aha burada yazıyor otelin ismi.
Beni kandırmaya. Beni ilgilendirmez o.
O da bizim firma diyorum.
Onu ben de giyerim. Onu ben de giyerim. Ben de çalışıyorum derim. Otelde asitin ne işi var otelde ya? Ne alakası var?
Ya geçiş buradan kısa bizim bahçe ya.
Ha buradan geçiyor. Sabahtan beri sen burada asit taşıp gidiyorsun değil mi? Asit taşıyorsun değil mi sabahtan beri burada?
Abi, yok ahira gün bir defa geçiyorum.
He bu saatlerde kimse yok. Görevli izin verdi. O görevli de yandı zaten de.
Abi bas. Bak bir şey söyleyeyim. Bak.
Kamera kayıtları da vardır burada büyük bir tane. Burada kocaman otel. Kamera kayıtlarına baktırırız.
Kamera kaydı kesinlikle var.
Şikayet edeceğim. Hiç şansı yok. Burada kamera kayıtlarına bakacağız.
Bak abicim. Tamam abi kamera.
Doktora gideceğim. Psikolojikse.
Bak ben sana kamera kayıtlarını göstereceğim. Vallahi billahi seninki psikolojik.
Göstereceksin. Tamam.
Tamam mı? Niye psikolojik? Çünkü yemin ederim psikolojik. Çünkü dökülen asit falan değildi. Beyaz TV Mustafa Karadeniz. Ben sana kamera şakası yaptım.
Ne beyaz TV'si ya? Ne beyaz TV'si? Ne şakası? Sen dalga mı geçiyorsun benimle? Ne beyaz TV'si?
Eşek şakası. Beyaz TV televizyon.
Ne beyaz TV'si öyle?
Ben de şaka şaka program Mustafa Karadeniz. Biz sana şaka yaptık.
Biz sana kamera şakası yaptık. Yani o dökülen asit değildi. Anladın mı?
Ya abi var ya. Doğru mu?
İyi misin? Şimdi anladım psikolojik olduğunu.
<laughs> Evet evet.
He? Anladın mı? Ya şunun rengi nerede değişti? Kafamı şişirdi 2 saatten beri.
Ne iş bileyim ben?
Nereden bu rengi değişti?
Nereden bileyim arkadaşım?
Bunun rengi nerede değişti?
Ya nereden bileyim dökmüşsün aslında orada asit yazıyor, nereden bileyim ya?
Hani renk değişti, üstü yandı, üstü yandı, gözün yandı. Bu...
Ama köpürdü üstüm hakikaten ya.
Sen panik atak nerede görüyorsun?
Hakikaten nereden bileyim ya, psikolojik demek.
Sen psikolojik değil mi şimdi?
Ama orada asit yazıyor Mustafa abi, nerede? <laughs>
Ama bak işte psikolojik diyorum sana. Bak ben zaten bir şakada bu kadar ilk defa zorlandım gülmemek için ama yine havada güldüm çünkü dayanamadım sana. Orada atlayıp çıkıyorsun bilmem ne, yok elim yandı, kolum yandı, fotoğraf çekiyorsun.
İyi mi oldu ya? İyi mi oldu ya?
Yani çok komik oldun. Yani ben dayanamadım. Bak orada büfe görüyor musun?
Evet.
Büfe. O büfede aynı alacağım arkasında bizim kameramız var.
Evet.
Veya Mustafa Karadeniz kameralarına şaka şakaya bir el salla. Seni psikolojik manyak seni. <laughs> Git gel şimdi. Arkadaşın hala gelecek. O da gelse ona da söyleyelim.
O da bir gelseydi.
Şöyle ikiniz bir el salla kameraya.